Evet, şimdi de size bakalım. Bakalım siz ne durumdasınız? Size kartlara bakalım ne diyor. Evet, şuraya bir bakalım. Şöyle inceleyelim. Evet, geçmişte diyor çok üzülmüşsün. Çok gözyaşı var burada. Çok ihanet var. Aldatma, aldatılma. Yani burada bir e, gerçekten de dibin dibini görmüşsünüz. Ama diyor ki buralardan artık uzaklaşıyorsun. Neden? Çünkü bu insanları gerçek yüzlerini görmüş. Görmüşsünüz yani. Gerçek yüzlerini görmüşsünüz ve diyorsunuz ki artık benim ruhum özgürleşmek istiyor. Çok ruhen de e, güzel konuma gelmişsiniz. Yükselmişsiniz, zaferi diyor, başarı diyor, güçlendiniz. Yani dibin dibini gördünüz ama tekrar ayağa kalkmasını da başarmışsınız diyor. Evren sistem size daha güzel şeyler hazırladığını burada görebiliyoruz. Bir e, kupa ası, güzel bir başlangıçlar yaptınız belki de. Hayatınıza belki birileri girmek istiyor ya da al, var olan durumu da gösteriyor. Yani bu kötü olaylardan zaten uzaklaşmışsınız. Evren sistemin size büyük bir hediyesi var diyor ve burada siz artık e, karar verip önünüze bakıyorsunuz. Hızlı bir şekilde e, olaylar ilerleyecek. Hızlı bir şekilde birileri hayatınıza girecek diyor. Zaferi, başarı var. Yeni aşk var diyor. Kararınızı veriyorsunuz. Karar kartıyla birlikte bakın. Aşıklar diyor ki bu yeni aşka artık karar vereceğinizi ve artık bu yolda ilerlemek istediğinizi söylüyor. Çok güzel kartlarınız. Kupa ikilisi, güzel görüşmeler, konuşmalar, sizi iyileştirecek, sizi anlayabilecek, ruhunuza iyi gelecek kişileri bahsediyor burada. Çok e, hızlı bir şekilde ilerleme var, yenilikler geliyor. Eros'un okları biliyorsunuz, değnek sekizlisi. Artık aşk gerçekten sizi bulacak diyor. Ya buldu ya bulacak. Evet, burada diyor ki size emek veren kişiye artık karar vereceksiniz. Bakın burada değnek ikilisi, bir de aşıklar. Burada birilerini bakın geçmişe bakıyor. Şu üzüntüye bakıyor. Burada üzüntüye sizi üzen kişilerden artık uzaklaşıyorsunuz. Ve onların mahkemeyle birlikte ne halde olduğunu göreceksiniz. Sistem bunların, ilahi sistem diyelim, bunların ne halde olduğunu size gösterecek. Gözlerinizle göreceksiniz diyor. Doğru karar, yeni kişiye yönelmeniz ve bu yolda ilerlemeniz. Şöyle buraya bakacak olursak, evet, Bir tılsım kraliçesi, kendine gelen, öz değerini bilen, kendini seven, etrafındaki insanlara faydalı olan kişi olarak gösteriyor burası. Ve daha güzel bir konuma geleceğinizi söyleyebilirim. Güçlü olan sizsiniz, zafer sizin.